Merhabalar, bu bölümde size adjective adverbs konusundan bahsedeceğim. Türkçe karşılığı sıfatlar ve zarflar olan bu konuya detaylı olarak bakacağız. Yalnız şunu belirtmekte fayda var. Elementary seviyesinin içinde bu konuya detaylı olarak değindim. Dolayısıyla sıfatlar hakkında daha önce hiçbir çalışma yapmadıysanız önce orayı izlemenizde, o konuya çalışmanızda fayda var. Çünkü burada sıfatlara çok detaylı bir şekilde değinmeyeceğim. Hemen üzerinden geçeceğim. Bakıyoruz hemen, sıfat neydi? Sıfat bir ismi niteleyen kelimeydi. Burada big house'u nitelediği için sıfat, expensive car'ı nitelediği için yine bir sıfat demiştik. Aynı şekilde bir sıfat cümlenin öznesini de niteleyebiliyordu. Yani isimden önce geldiği gibi be fiilinden sonra da bir sıfat gelebiliyordu. Daha önceki konularımızda buna zaten bakmıştık. Yine aynı şekilde isimlerin yerine kullanıldığı için sıfatlar zamirleri de niteleyebiliyordu. Cümlenin öznesi olan zamirler sıfatlar tarafından nitelenebiliyordu. O yüzden bunu daha önce de detaylı şekilde anlattığım için bu konuyu da şimdilik geçiyorum ve geliyorum sıfatların bir özelliğine. E N kullanıyorsak ne yapıyorduk? Yani eğer bir isimden önce E N varsa ve araya sıfat geldiyse sıfata göre E N yapılıyordu. Sıfattan önce geliyordu ve sıfatın ilk okunuşuna göre E mi N mi bunun kararını veriyorduk diyebiliriz. Bir de sıfat sıralamaları vardı. Hemen bu sıralamalara hızlıca bakacağız. Number varsa önce geliyor. Yani sayı belirtiyorsak fikir ondan sonra, boyut bildiren sıfatlar üçüncü sırada. Yaş bildiren sıfatlar, eskilik yenilik bildiren sıfatlar dördüncü sırada, şekil bildirenler beş, aynı şekilde renk bildirenler de altıncı sırada gelmekteydi. Origin menşei yani kökenini bildiren sıfatlar bir ismin yedinci sırada geliyor ve malzemesini bildiriyorsa, hangi malzemeden yapıldığını anlatıyorsa o da sekizinci sıradaydı. Ve son olarak purpose, hangi amaçla kullanıldığını belirten bir sıfat varsa o da dokuzuncu sırada karşımıza çıkmaktaydı. Ve sıfatları sıralarken virgül kullanımına bakmıştık daha önce detaylı olarak. Yine hızlıca bir üzerinden geçiyorum. İstersek hiç virgül kullanmadan sıfatları sıralayabiliyorduk. İstersek de virgül kullanabiliyorduk. Yalnız burada isimden önce gelmemesine virgülün dikkat ediyorduk. Aynı gruptan bir sıfat varsa ise ne yapıyorduk? Bu durumda aynı grubun son iki sıfatına and getiriyorduk. Burada green, white ve red renk grubundan sıfatlardır. Dolayısıyla son iki sıfatın arasına and bağlacını getirmiştik. Şimdi gelelim zarflara. Zarflar sıfatlardan farklı olarak fiilleri nitelerler. Sıfatlar isimleri niteliyordu. Zarflar ise fiilleri nitelerler. Örnekle detaylıca inceleyelim. He's a careful driver. Bakın burada careful bir sıfat. Neden? Çünkü driver sürücü. Yani bu bir isimdir. Dolayısıyla ismi nitelediği içinse bu bir sıfattır. Fakat he drives carefully.
Dikkatli bir şekilde araba kullanır. Dikkatlice araba kullanır. Neyi niteliyor? Dikkatlice kısmı burada. Kullanmak, araba kullanmak fiilini nitelediği için bu bir zarftır ve sıfattan zarfa dönüşmüştür. Yani özetle tekrar değinecek olursak sıfat ismi niteler. Buradaki bir isimdir. Zarf ise fiili niteler. Zaten içindeki verb e, kelimesinden oluştuğu verb'den bunu anlayabiliriz. Aklımızda bu şekilde kalabilir. Sıfatlar nasıl yapılırlar? Genellikle sıfatların sonuna L Y takısı ekleriz. Bakalım happy, happily. Burada farklı bir durum var. Neden? Çünkü Y'den önce sessiz bir harf kullanılmış ve burada demişiz ki sessize Y düşer. Y'yi düşürdük ve yerine i getirdik. Daha sonra L Y'yi ekledik. Careful yine carefully eklendi buraya. Quick, quickly şeklinde yine takımız sıfatın sonuna eklendi. Bu kuralların istisnaları var. Buna da daha sonraki sayfalarda değineceğiz. Bakalım düzensiz zarflar var. Düzensiz zarflar L Y kuralına uymuyorlar ve bu düzensiz zarfların çoğu sıfat haliyle aynı şekilde kullanılıyor. Bir istisna var. Good. Goodly şeklinde asla yapmıyoruz. Good'un adverb hali, zarf hali well'dir. Gördüğümüz gibi. Yani zarf olarak kullanacaksak good'u well şeklinde yapacağız. Burada da dipnot olarak düşmüşüz. Yıldızı da yanına koymuşuz. Onun haricindeki gördüğümüz diğer sıfatların sıfat hali de zarf hali de aynıdır. Yani fast hem sıfattır hem zarftır. Hard aynı şekilde hem sıfattır hem zarftır. Eğer bunlarla ilgili notlara ulaşmak istiyorsanız uygulamanın içine de gidebilirsiniz ya da videoyu durdurup not alabilirsiniz. Tek tek hepsine değinmeyeceğim. Devam ediyorum. Bazı sıfatların sonu zaten L ile ile bittiği için, yani bu takıyla bittiği için bu sıfatları zarf yapmak için tekrar bir L Y takısı eklemiyoruz. Zaten bu okunuşa da aykırı. Biz sıfatları bu kalıpların içinde kullandığımız zaman zarfa dönüşmüş oluyorlar. Bakalım friendly mesela, bu bir sıfattır, zarf değildir. Kendi içinde L Y takısını içeren bir sıfattır. Mesela she is very friendly dediğimiz zaman burada sıfat kullanımını görmekteyiz. Çok arkadaş canlısı birisi anlamında kullanılmış. She'yi nitelemiş friendly sıfatı ve bunu zarfa dönüştüreceksek bakalım çok arkadaşça davranıyor anlamında kullanılmış ve zarfa dönüştürdüğümüz zaman bu kalıbı kullandık. In a friendly way, arkadaş canlısı bir şekilde davranıyor anlamında kullandık. Aynı şekilde in a friendly manner şeklinde de zarfa dönüştürebilirdik friendly sıfatını. Ve sıfatlar, zarflar, tekrar özetleyecek olursak sıfat ismini niteliyordu. Hiç unutmuyoruz, unutmamamız gerekiyor. Adverb yani zarf ise fiili niteliyordu. Burada gördüğümüz verb kelimesinden zaten bunun fiili nitelediğini anlayabiliriz demiştik. Konumuz burada sona erdi. Eğer konuyla ilgili daha detaylı çalışma yapmak istersek veya konunun burada gördüğümüz notlarına ulaşmak istersek uygulamaya buradan gidebilir ve burada konuyu kendi kendinize daha detaylı bir şekilde çalışabilirsiniz. Aynı şekilde uygulamanın içinde bu konuyla ilgili bulunan soru testlerini çözüp sınav çalışmalarınızı daha sağlıklı yapabilirsiniz. Ben şimdiden başarılar diliyorum hepinize.